Evet. Takviye mi aldın?
Evet.
Şurada baya böyle elli altmış derecelik bir eğim var. Dur dur gitme gitme Doğukan.
Oo.
Kanka burası çok fena ya.
Oo.
Şu sade sola tutsana.
Ha burada devrilebilir bu arada.
Yani böyle gider işte ama.
Buradan gitme gitme şu an çünkü ben tam böyle tırsma değil doksan <laughs> dereceye kaldım.
Tırstın mı? Hemen önü kalktı arabanın. Dur dur Doğukan. Gitme gitme Doğukan.
Abi. Arkadaşlar Suzuki Samurai'la offroad'umuza başlıyoruz yavaştan. beş kilometrelik bir arazi yolculuğumuz var.
Pencereleri kapatın.
Al biraz çek bakayım kanka. Şöyle yolu.
Evet dostlar, arabamız doksan üç model.
Beni de çek. <laughs> Bizi çekme.
Haha.
Keyifli oluyor böyle ya.
Ekran kapanınca da çekime devam ediyor mu?
Çeker o çeker, sıkıntı yok. Bir kere ekrana dokunsan ekran açılıyor zaten.
Evet, bu arkadaş da bizim yol, yol arkadaşımız. Bundan sonra keklik avlayacağız.
Yoldan bulduk.
Keklik yakalayacak bize, onu yiyeceğiz. Evet, görüntü şu şekilde genel olarak. Arabamız tırmanıyor bakalım şimdilik.
Mert ayağı çekip kalk. Çeksene.
altmış yaşında
Çekeceğim seni. Kalk.
Çıtır delikanlı.
bu videoları izleyeceksiniz artık. altmış yaş.
Arabaya diyor zannettim altmış yaşında diye.
Yok. <laughs>
Yok lan o doksan sekiz, doksan üç model kaç yaşında oluyor?
Arabada o kadar yok canım. otuz iki, otuz üç yaşına girecek işte. Şöyle kendimi de çekeyim. Ozma action.
Cam pis ya. Aslında onu şu antenin ucuna bantlayacağız. Bizi çekecek.
Hakikaten ha, güzel oldu.
Ben anormal açılardan çekim yapıyorum. Sen bunları otuz saniye otuz saniye birleştir, editle.
Broadway olsa aynı çıkarsın buraları ya.
Tabii ya.
Toros olacak, Broadway olacak. Bana mısın demez.
Öf. Evet arkadaşlar, mikrofonu taktım şu an.
Tozu yedirdim bize.
Yanlış yola girmişiz. Şimdi doğru yoldan devam ediyoruz.
Evet, kötü yola düştük arkadaşlar.
Evet, şöyle bir ayağa kalkayım ben de.
Allah düşürmesin diyoruz.
Manzarayı göstereyim size.
Yolumuza devam ediyoruz.
Makinamız tekrar konuştuğumuz gibi doksan üç model Suzuki Samurai dört çeker. Kanka bak böyle bir yukarıya.
Alan pozu.
Emrah'ın köpeği bal. Kaptan pilotumuz Doğukan. Doğukan aracı.
Co-pilot.
Sema el salla.
Doğan.
Sema eşim. Hadi bakalım. Tangur tungur gidiyoruz. Hop. Arkadaşlar araba hakikaten keyifli.
Gıcır gıcır.
Rally'ye gittik. Karate içinde düştüm.
<laughs>
Ölüyorduk. Öyle başlıklar atıyorlar ya.
He.
Jandarma geldi.
Jandarma bastı.
Şu an bulunduğumuz mevki Eskişehir Beşikderesi Şelalesi'nin orasından bir yol sapıyor.
Yalova'dan gelen Mert Özcan, Yozgat'tan gelen.
Ne Yalova'sı la?
Evet.
Adamda iPhone on altı var ya. Baksana bir.
Misafirlerimize en iyi şekilde rally turu, rally turu yapıyoruz.
Getir şu iPhone on altı bir çekeyim, millet para görsün ya. Millet bak.
Şu şekilde.
Bak.
Işığın kırılması. Ama bir şey var ya.
Evet beyler. Mekan gerçekten çok mazın bir mekan. Al mikrofonu. Evet Sema Hanım, ne düşünüyorsunuz?
Yani eğleniyorum.
Wow!
<laughs> Ortalık çok güzel, yeşil doğa. Arabası da çok güzel, çok eğlenceli. Beklemediğim bir eğlence şu an Eskişehir'de yapmayı ummadığım aktiviteler içindeyiz. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti.
Meş, meşhur O E var ya.
Yani Bal Müzesi'ni gezmeyi, odun pazarına gezmeye tercih edeceğim bir eğlence şu an.
Şey, şu herkes dolandıran internetteki O E var ya meşhur.
Evet.
Hangisi o?
O şey antika eşyaları alıyor. Bunu diyor kamera karşısında bunu iki bin beş yüzden aşağıya satmazlar diyor. Adama fiyat verirken buna yedi dolar veririm diyor. <laughs> Bildin mi o adamı?
Evet.
O diyor ya işte ben deliyim diyor, bir adamın biri inatlaşıyor bununla. Ben deliyim, o fiyata vermem diyor. Ben de deliyim diyor o adam. Ondan sonra bu da diyor ben göt deliyim diyor.
Ondan sonra gene istediği fiyata alıyor ama. yedi dolara alıyor, bin beş yüz dolara satıyor adamlara.
Tamam da şimdi bunun konumuzla alakası ne?
Kanka böyle bahsetmek istedim ya. Ortam güzel.
Kamera görünce
Kafam biraz
Kameraya.
anı paylaşmak istedim.
da biraz da kafam.
Şunu da Doğukan'a tut, bir de onu konuştur biraz.
Ben istemiyorum ya.
Evet Doğukan.
Şimdi bir dakika ben konuşayım.
Doğukan biraz çekingen.
Heh, çekingen mi? Yok. Arabanın sahibi kaptan pilotumuz Doğukan. Yolculuğumuz nasıl abi, anlat bakayım.
Yolculuğumuz zorlu geçiyor biraz.
Çetin şartlarda.
Risklerimiz var. Yolda kalma, benzin bitme, ayıya yem olma gibi.
Kadir Hoca diyor ya, bu yola çıkıyorsan diyor her şeye hazırlıklı olacaksın diyor. <laughs> Ölmeye, gebermeye.
Yani taş da düşebilir, ayı da yiyebilir.
Bok da çıkabilir.
Her şey olabilir şu an burada.
Ha, mikrofonla konuş.
Sağdaki yol bayağı düzgünmüş aslında. Evet. Siz ne düşünüyorsunuz efendim bu konu hakkında? Ee, artık dilini milini şey yaptı köpek. Sağ tarafa doğru kayıyor, sağ tarafa doğru.
Yalnız şu yeşilliğe bak.
Evet.
Full orman.
Karşı tarafımızda güzel bir orman var.
Evet.
Ülkemizde yanmadan kalan tek tük ormanlarımızdan.
Evet. Devriye atıyoruz.
Herhalde terörist şerefsizler buralara kadar denk getiremediler herhalde.
Biz devriye atıyoruz.
Buraları sen biplersin kanka. <laughs> Buralar. Buralarda biz devriye atıyoruz. Yakan falan bulursa şurada direkt in, indiririz, şapalığa atarız ensesine.
Şapalığa atar kulağın dibine.
Biz hedefe ulaşalım.
Biz doğru yolda mıyız hala?
Aynen doğru yoldayız.
Yola bak. Yola bak, kafayı yersin.
Kaç kilometre kaldı?
Yılan gibi aynen doğru.
bir nokta üç.
Yılan gibi kırılıyor yol. Görünüyor mu bilmiyorum ama kamerada.
İnşallah doğru yere götürüyordur ya.
Sen daha önce gitmemiş miydin?
Hanımlar biraz da çekelim.
Gittik ama burada konum çalışmadığı için biz orayı şans eseri keşfettik.
Ha.
Böyle arkadaşla burada dolaşıyorduk. Bir baktık aşağı yol iniyor. Oradan indik. Sonra orayı keşfettik.
Ha şimdi çıkma yukarıya ya.
Evet.
Neden gittin?
Takviye mi aldın?
Evet.
Şurada baya böyle elli altmış derecelik bir eğim var.
Ben, bence gitmeyelim.
Dur dur gitme gitme Doğukan.
Oo.
Kanka burası çok fena ya.
Oo.
Şu sade sola tutsana.
Ha burada devrilebilir bu arada.
Yani böyle gider işte ama
Buradan gitme gitme şu an çünkü ben tam böyle tırsma değil doksan <laughs> dereceye kaldım.
Tırstın mı? Hemen önü kalktı arabanın. Dur dur Doğukan. Gitme gitme Doğukan.
Abi.
Gitme gitme Doğukan gitme.
Lan.
önü kalkabilir yani arabanın.
Aynen öyle oldu çünkü. <laughs>
Yani
Lan, lan uçak kalkıyor gibi burnum havaya gitti.
Gitme gitme Doğukan. Gitme gitme.
Gitti.
Adam arabanın önü kalktı, gitme gitme Doğukan diye bağırmaya başladı.
<laughs> Abi çok fenaymış ya. Bir de arkada oturuyoruz ya. Yolda görmüyorum. Direkt gökyüzüne bakıyorum.
Bunun giremeyebileceği bir yer yok.
Bunun yakıt göstergesi var mı kanka?
Bak şurada yarım depo.
İyi iyi tamam.
Evet, yarım depo daha benzinimiz var.
Bir anda falan sıfıra falan inmez değil mi?
Yok yok.
Öyle numaralar yok değil mi?
Yarım depoyla medeniyete ulaşabilirsek ulaşacağız artık. Ulaşamazsak telefon falan da çekmiyor.
Burada yaşarız artık.
Köpek var ya, perişan oldu ya.
Salıverdi kendini artık vallahi.
Terrier.
Biraz uğraşıyordu falan, ayaklarım yere bastın diye artık saldı ya. Bacaklar gökyüzüne bakıyor, nalları göğe dikti.
<laughs>
Biz buraya girerken sağdan mı girdik, soldan mı girdik?
Kanka vallahi buraya biz girerken
Nasıl?
Biz bu yanlış yola girerken soldan mı girdik, soldan
Soldan geldin.
Soldan değil.
Soldan mı geldik?
soldan geldik.
Hayır. Sağ, bu çıkacağımız yolun sağından geldik.
Soldan geldi.
Lan yol bir kilometre gösteriyor. Bir saattir yoldayız. Nasıl gelemedik bize?
Kanka bulamadık ki. Yanlış konum gösteriyor.
Ne?
Bu bir yeni macera. Yeni bir yer arıyoruz gibi.
Aynen, yeni bir yer keşfediyoruz şu anda.
New episode.
Yani çok da önemi yok orayı bulmanın.
Ama hayvan görebilirsek çok iyi olur abi.
Evet, onu ben de çok istiyorum.
Geyik.
Etrafa bakıyorum ama
Şu hayvan gibi sanki. Soldaki ne bu böyle?
küçük.
Ne bu? Kök.
Odunmuş. Odun.
Bir de yanmış lan o.
Aynen yakmışlar. Şuradan ağaç falan da kesmişler. Kanka burası burada yol yok ki anasını satayım.
Nasıl ineceğiz
Tamam
Su var mı da?
peki?
abi, yol olmasına gerek yok ya.
Hadi
Ha?
Su var mı?
bakalım, gerçek eğlence.
Aa!
Ulan var ya.
Ay,
Hoppala.
Bede cuppala. Burası Bağcılar. Köşe başında bekliyor bak amcalar.
Evet beyler. Mekana giriş yapmış bulunmaktayız.
Kafalara mafalara dikkat.
Aynen kafalara dikkat.
Buradan sağlam
Ne oldu?
bir şey olmadı.
şaplak gelir ha.
Kendimi korumaya çalışıyorum.
O kadar da şey yapma ya, abartma.
Yalnız gerçekten bulduk galiba lan.
Saklı cenneti bulduk arkadaşlar. Ananı.
Sanki o kadar da şey yapmamışım.
Ee, başka nereye gidiyor?
Hı, işte bu kadar.
Vallahi bulduk. Doğru bulduk.
Ama su yok hala.
Çeşme de var la.
Şimdi bak. İne, inelim. Şurası zaten.
Tamam.
Evet galiba bahsettiğimiz yeri bulduk. Hop. Evet arkadaşlar.
Buraya gel.
Aracımızı tekrardan şöyle bir dışarıdan göstereyim. Doğukan içeriye mi sokacaksın arabayı?
Neye çarptım?
Dur bakıyorum bir dakika. Kanka altında kaya var ya, altı sürtüyor.
Gel buraya bak.
İstersen suya girerim diyorsan suya doğru gel. Şu kayaya altı sürttü aracın. Kanka bak şu suya doğru gelip gideceksen şöyle öyle yap. Ya benim olduğum yer var ya, bana doğru gelip şöyle yapacaksın. Kayaya es geçeceksin yani.
Şuna baksana. Evet, başka bir yol deniyoruz. Ben normalde bu arabanın size tanıtım videosunu çekecektim ama açıkçası arabanın pek tanıtacak bir şey yok. Normal dört çeker arazi aracı.
Bunun kökü içeride. Bal gel buraya.
Sen benim dediğim yerden git bence, suya girerim diyorsan.
Bal çekildiyse ağacı ezmeyi deneyeyim.
Gel buraya bak. Tokat yiyeceğim bak şimdi ha. Geç şu tarafa. Yüksek kanka edemezsin.
Ezemezsin, tamponu kırarsın. Dur sen zorlama kendini, dur. Sema dur. Kanka kütüğü kaldırıp böyle biraz kenara koyabilirsin aslında. Yani üstünden geçmeyi zorlama, tamponu kırarsın.
Ya da kökü çıktı mı? O zaman üstüne basalım biraz yere doğru yaklaşır.
Yani dediğim gibi aracı size tanıtacaktım ben normalde ama aracın çok tanıtacak bir özelliği yok ama böyle izlemeniz daha iyi olur. Teknik özellikleri falan her yerde yazıyor zaten. Vlog tadında olsun istedim biraz.
Arabanın yapmayalım da.
Lan o değneği bırak, değneği bırak.
Sağa sağa. Sağa doğru.
Lan niye bırakmıyorsun amına koyayım benim üstüme?
Sana güvendim.
O zaman yardıma geliyor, üzerimize ağaç bırakmıyor.
Onu bana doğru getirin ya, şu tarafa atın.
Bırak. Bırak.
Ama
Çok kötü değil ya.
geldi mi?
Geldi tabii, şamarladı beni amına koyayım ya.
Bir şey oldu mu?
Evet, arabayı buraya bırakacağız arkadaşlar. Yavaştan çekirdeğimizi, kolamızı yiyip gideceğiz.
Lan ne şamar yedik ağaçtan ya.
Koluna çarptı. Çizilmiş kolun.
Kolum sırt, sırtıma vurdu ya.
Getir göster abi çizilen kısmını.
Kolum çok değil de.
Hmm.
Şurama vurdu biraz.
Baksınlar bir şey var mı?
Yok.
Bir kaldır tişörtü.
Çok şey yoktu da.
Hmm, bir şey yok ya, biraz kızarmış.
Hiçbir şey yoktu da. Sadece çizilmiş var.